Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Eylül'de olanlar e, ve benim olanlar şey bize zararsız çocuk için olan bazı nemlendirici kremleri, e, şeyleri falan deneyeceğiz parfümlerimizi. Bakalım nasılmış. E, bazılarını birkaç birçok kez kullanmadık yani bazılarını da yok yani bazılarını e, birkaç yani kere yani çok kötü oldu şu an cümlem, değil mi?
Kullandık.
<laughs>
Birkaç kere kullandık işte yani.
Evet yani bazılarını hiç kullanmadığımız da oldu.
Bu jöle.
Bakacağız. Evet bunların yarısı benim, yarısı Eylül'ün. Aslında bayağı vardı arkadaşlar. Hepsini göstermeyelim dedik. Çünkü kameraya sığmayacak.
Evet.
Belki şey başka bir part ikisinde devam edeceğiz bunlara. Evet ilk neyle başlayalım <laughs> sence? Pardon. Evet ilk neyle deneyelim?
Bunu.
Önce e, bu jöleydi galiba. Ben de bunu ilk kez kullanacağım.
Ben süreyim ilk saçımı.
Yani ama tabii ki tar- şey yani tarihi diyorum. Tarihe geçer mi bunu? Yani ilk kez kullanan, birkaç ay önce almıştık. Ne mi kullanmadım. Evet saçımızı açalım mı Eylül'cüm?
Benim açık zaten. Bir ben başlayayım o zaman.
Tamam. Başla bakalım. Biraz yanıma gel istersen.
Şimdi şunları önünden çekelim şu an.
Saçım çok kötü oldu. Üç gündür yıkanmıyorum.
Ben bayağıdır yıkandım. Bayağı yıkandım yani. En son dün galiba. Heh. Tamam.
Ben şey banyoda böyle e, şey bed bunk yaptım.
Bakın. Böyle bir şey.
<laughs> Şeffaf zaten. İçeride e, bugün Eylül'lerdeyiz zaten. E, Eylül'ün kardeşiyle benim köpeğim oynuyor.
Ay. Tamam aldım.
Kızım fena sürdün de bir şey olmaz zaten.
Şu kadar bir şey bu.
Evet ben de evet saçına bir yapacaksan bakalım parlatıyormuş hem de galiba biraz.
Elimi süreceğim galiba. Şöyle. Saç mı? Emin misin?
Eminim.
<laughs> Bu ne ya?
Şaka şaka bir tane sadece denemiştim. Onda da parlatmıştı. Hem de saçı tutuyor böyle.
Harbi ya, oluyor mu?
Aa, kızım yerini değiştiremiyorum. Oha sertleşti lan.
Aa evet var.
Oha.
<laughs> Biraz daha kullan.
Ya ben bu kadar beklemiyordum yani. Sadece büyük jöleler bu kadar yapabilir sanırdım da bayağı oldu. Kızım şuna bak.
Aynen. Bana da oldu.
<laughs>
Bekle arkaları da süreyim bari.
Şimdi ben bir toplayayım mesela. Kızım şuna bakar mısın? Bir tane saç teli yok. Tam oluyor.
Saçlarım hep çıkıyor şuradan. Evet oldu. Baya güzel oldu. Ve buna kaç puan verirsin?
Buna on üstünden vereceksek on o kadar değil de on üstünden sekiz falan aynen.
on ben veririm. <laughs> sekiz. <laughs> sekiz.
sekiz buçuk sekiz arası. Evet ikincimiz Arkonem. Yani biz aslında bunu yüze sürülen bir şey değil. Sivilce çıkarabilir. Ama e, ama tabii ki şey yani kollarımıza falan deneyeceğiz.
Ben de zaten sivilce var.
Değil mi Eylül'cüm?
Evet.
Hem de yani bulaşırsa yüzümüze ne yapalım? Yani bir şey olmaz tabii ki de. Yani şey yüze sürmek için yapılmamış sadece, onu demek istiyorum. Ama sürebilirsiniz isterseniz.
Şimdi ben ben de alayım.
İlk ben de alacağım.
Tamam ilk sen al.
Bakın şöyle yeşil. Çok hoşuma gidiyor kokusu.
Yeşilimsi bir renk. Bakayım. Bayağı güzel kokuyor.
Kokusu çok güzel. Ben bunun şey e, zeytinlisini almıştım.
Şimdi ben...
Doğal zeytinli. Evet şu an elimize yediriyoruz.
Biraz yüzüme de sürmek istiyorum.
Bakayım. Ben hiç denememiştim. Buna benzer bir şey denedim ama.
Yüzüme ben bir deneyeceğim. <laughs> Yani bir kere aslında denedim ya.
Ben de denedim.
Şaka yapıyorum. Yüzümüze sürünce de hiçbir şey olmuyor.
Parlatıyor.
Aynen. Yumuşatıyor ayrıca yüzünüzü. Ben denedim yani. Şaka yapıyorum. Bu bin kez denedim arkadaşlar. <laughs> Mesela bunu da hobiyi de denemiştim. İşte falan filan. Oo, <laughs> büyük.
Tamam oldu.
Evet. Bir dakika sonra. Oha. Oha lan.
Yüzüm çok parladı.
Çok güzel oluyor. Şu an yüzüm hem yumuşak hem de parlıyor arkadaşlar. Zaten bu vücut kremi yarısı. Yarısı da böyle el kremi falan da olarak şey yapabiliyor.
Baksanıza. Şuraya bakın.
Yalnız gerçekten aş- Oha, çok parladı. Çok güzel yumuşak.
<laughs> Çok yumuşak.
Sen benimkine bak. Evet, şimdi bunu denedik.
Bunu.
Sırada hobi kremi geçiyoruz.
İlk ben süreceğim. İlk ben süreceğim.
Bu da yüze ve şeye sürülebiliyor. O yüzden bir dakika bekleyelim ki yüzümüzdeki etkisi üst üste olmasın gene de.
Bir dakika sonra.
Evet arkadaşlar, yeterince yüzümüz kuruttuk. Bir dakikadan fazla oldu hatta.
Aldım. Evet. Aldım bak böyle bir şey.
İşte biz de aldık.
Ben biraz fazla.
Yüzümüze ve şeyimize sürebiliyoruz istediğimiz, e, yani kol tarafından istediğimiz yere veya bu da vücut kremi yarısı.
<laughs> Ben burnumdan başlayacağım.
Yarısı da böyle yüz.
Göz kapaklarını da sürebiliyorsunuz. Altlarına.
Hem yüzü de rahatlatıyor arkadaşlar. Ben bin kez sürdüm, bir tane bile kusurunu görmüyorum.
Hem hem buruşuk yüz, yani yüzünü pürüzsüz yapıyor.
Aynen.
Bakayım.
Kan, e, bu arada arkadaşlar bunlar çocuklar için de yani e, şey yapabiliyor.
Yani bunlar on iki yaş altı.
Yani merak etmeyin. Yani on iki şey e, pardon on bir yaş pardon on yaş ve üstü olabiliyor.
Üstü pardon. <laughs>
E, ama gene de çok kullanmamakta fayda var.
Yani ama on yaş, on iki yaş altı çok kullanamaz ama.
Abartmayalım.
Yani her zaman her gün böyle süremez yüzünü.
Nasıl? Yok, her gün sürmeyin <laughs> bence de abartmayalım. Yağlı surat. E, yani haft şey e, mesela dört günde bir falan sürebilirsiniz.
Hafta
O açı yani.
yani hafta bir kere, haftada bir kere de olur.
Hatta yani on yaş üstleri için dört günde bir.
Biz mesela on iki yaşındayız. Ben on ikiye girdim.
Aynen ben de girdim.
Daha dün. <laughs>
Aynen ben de girdim.
Evet sen de girdin.
Dün mü girdim?
Evet.
Ha, ay doğru. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki hatırlamaz mıyım?
Ama on, yani on yaş altı dedik zaten.
Aynen. Hatta on bir yaş diyelim çünkü olmaz yani. Ama şu an bir dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar hem parlak hem de yumuşak. İyi geliyor yani krem, serinletiyor yüzü de.
Şimdi parfüm.
Evet, şimdi parfümlerimizi deneyeceğiz.
Ben bunu deneyeceğim.
E, yok iki teker teker deneyelim, olur mu? Şimdi bu Frozen'la.
Tamam.
Evet, deney, ben ilk deneyebilir miyim?
Dene.
<laughs> Öyle yapmayayım.
Kokusuna bakacağız. Şimdi ben seçeyim.
Kokusu aşırı güzel. Okyanus gibi bir kokusu var sanki.
Bayağı güzel kokuyor.
Böyle bir tuhaf, tarif edilemez bir kokusu var böyle.
Bayağı güzel kokuyor.
Evet, şimdi diğerini deneyeceğiz.
Geldik.
Evet, şimdi bunu deneyeceğiz değil mi Eylül?
Evet.
Şimdi sen nasıl sıkalım?
Oo. Çok ilginç kokuyor.
İçeride kavga. Değişik kokuyor ama çok güzel kokuyor, böyle bir tuhaf, ta, gene tarif edilemiyor.
Sıradakine geçiyoruz.
Evet, sıradaki. Evet, konuk misafirimiz canım köpeğim Tarçın. Merhaba de.
Aa.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı bir şey.
<laughs> Gülüyor.
Ah.
Canım benim.
Hadi bak.
Onun hakkında videolar da gelecek arkadaşlar. Vardı zaten de biraz yüklemeye üşendim. <laughs> Evet, şimdi buyurun.
Ver bana.
Yere koyalım mı?
Koyarız birazdan.
Biraz sevelim benim canım Tarçın. <gasps> Aşkım. Ay, çok tatlı aşkım. Çok tatlısın. Hadi koyalım, yavaş koy.
Tamam, oynasın bu burada.
Evet, şimdi diğer seçimimiz buydu değil mi Eylül'cüm?
Evet.
Hello Kitty'li parfüm.
Sık.
İlk ben başlayayım mı?
Sonra bana sık.
Ee, evet.
Bir de kapıyı açma.
Ne olmuş lan benim burama?
Kremden de bir daha sık.
Lan. <laughs>
Oo, şekerimsi bir kokusu var.
Aa, çok tatlı. Kokusu ama ağır şekerli gibi. <laughs> Çok kötü.
Aynen.
Güzel aslında da fena değil yani.
Ağır şeker.
on üstünden altı verebiliriz.
Aynen.
Diğer parfümler on üstünde on diyelim. Evet, şimdi ne deniyoruz?
Evet arkadaşlar.
Şimdi ruj deneyeceğiz.
Ruj dediğimiz yani göz altına.
Hem de Eylül göz altlara da sürüyormuş. Ben bir deneyebilir miyim?
Dur, elini alarak yap.
Şöyle yapsam olur mu? Krem sürdük zaten.
Çok ama
Allah kahretsin lan.
<laughs> çok yaptın.
El.
<laughs> Açma.
El, Allah belanı versin.
Neyse. <laughs> Şöyle yap.
Kanka manyak mısın sen?
Şöyle yapacaksın dedim. Bak elinle uyuşturacaksın göz altını.
Kanka seni boğarım ben.
Ya öyle bak.
Ya.
Öyle demedim.
Kanka.
Ya ben yapma dedim. Sen yaptın. Bak benim.
Kanka Allah belanı vermesin. <laughs>
Benim yaptığım gibi yapsana bak böyle.
Hah, geçti. Geçmese seni var ya burada <laughs> öldürürüm.
Bak göz altım pembeleşti.
Ay, aa, güzel oluyor hakikaten. Arkadaşlar deneyeyim mi bir daha? Heh, tamam, bu kadar sürdüm.
Çok sürme ama. Onu al birazını diğer tarafa yay.
Allah kahretsin.
Uyuştur ya da. Uyuştur geçiyor. Bekle bak şöyle.
Biliyorum biliyorum tamam.
Bak oldu.
Arkadaşlar ruju göz altına süren ilk insan benim. Ne bu utanç verici.
Değil.
Şimdi hadi başlayalım mı? Bye. Yoksa yanlış anlamam. Evet arkadaşlar, şimdi dudak nemlendirmesi var. İlk şey yani e, el eliyle sürecek benim olduğu için ki kan kardeş gibiyiz. Ama gene de hijyenik olması açısından korona var. Yoksa ben Eylül'den kesinlikle şüphe etmem.
Nasıl? Güzel oldu.
Çok güzel bir koku veriyor.
Ben yapayım.
Hem de de bakalım.
Oldu.
Hadi bir dakika sonra. Kanka çok rahatladı ya. Biraz kurumuştu kış aylarında. Yani kış aylarındayız, Eylül'deyiz biliyorsunuz. O yüzden biraz dudağım kurumuştu. O yüzden iyi oldu. <laughs> Evet, diğerine geçelim. Evet.
Evet. Rüzgar.
İşte yani yarısını falan aldık. Yarısı dediğim bayağı var.
İlk bundan başlayacağız.
Evet. Şunları ikimiz almıştık Eylül'le.
Evet. Bunu bana hediye etmişti Ezgi.
Ha, bunu almış. Evet. Şimdi e, maviyi mi deneyelim? Ben şu maviyi merak ediyorum.
O çok güzel.
Tamam, o zaman hadi deneyelim.
Ben açamıyorum.
<laughs> Ağır çekimleyeceğim.
Arkadaşlar bunu maalesef açamıyoruz. Ama size renklerini gösterelim bence.
E, bence de yani. Parmağımızda biz aslında daha önce bunları denedik.
Şimdi böyle
E, çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Koton'dan aldı. Eylül değil mi?
rengi böyle şey turkuaz gibi.
Evet. E, bunu da şey e, gratis'te falan bulabilirsiniz.
Bu da simli böyle pembemsi grimsi bir şey.
Evet, şimdi ben yapayım. Bunu nereden almıştık Eylül?
Ee, nail polish. Nail polish.
İşte hangi ne, Gratis Watson's.
Nail polish. <laughs> Nail polish. Markası o yani. Nail polish.
Kanka işte gratis. <laughs>
Ha, gratis'ten aldım evet.
Evet işte onu soruyorum. Markasını sormuyorum. Evet, gratis'ten aldı. Şimdi çok tatlı bir pembesi var.
Gratis dedim yani. Nail polish, polish diye bir yer vardı.
Tamam, aynen.
Oradan aldım.
Evet hadi.
Gratis değil.
İşte bu, bunu ikimiz almıştık bu maviyle.
Bunun ne?
Bunu, bunu ta- kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu da gratis'te bulabilirsiniz.
Em, gratis değil.
Bunu da bulabilirsiniz.
Koton.
Bunu da mı Koton'dan aldın?
<laughs> Şaka yapıyorum.
E yani ikimiz almıştık zaten bunu.
Koton. Koton. <laughs> Gratis gratis.
Kafanı vurmuşum.
Evet.
Evet, bunları da tavsiye ediyoruz.
Bu, bu da turkuaz gibi. Bebek mavisi.
Aynen. Evet, videomuz burada sona eriyor.
Hadi bay bay. <laughs>
Videomuz burası sona eriyor.
Beğenmeyi, abone olmayı, part ikiyi beklemeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.